Selamünaleyküm, hoş geldiniz dostlar. Dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Dün gece saatlerinde Türk insansız hava araçlarımızın Derbesiye kırsalında terör örgütü mevzilerine operasyon düzenlediği belirtiliyor. Haseke ilinde Suriye İnsan Hakları Gözlemevi kaynakları Türk insansız hava aracının Suriye-Türkiye sınırında Derbesiye şehrinin kırsalında terör örgütüne ait sözde kontrol noktası yakınlarında Aliya, Birkiz, Karbeşek ve Cattal köylerinde terör hedeflerini vurdu. Daha sonrasında terör örgütü tarafından hamle geldi. İnternet sitesinde şu cümle kullanılmış. Tabii ki onlar terör örgütü PKK diyeceklerine QSD, SDG gibi takma isimler uyduruyorlar. Hedef alınma korkusuyla bazı nokta ve mevzilerden üyelerini tahliye ettikleri belirtiliyor. Yani teröristler bölgeden kaçmış durumda. Bu arada Türk kuvvetleri ve Türkiye'nin desteklediği gruplar Ebu Rasin, Zarkan ilçesinin kuzeybatısındaki Daba Abdal, Albobi köyleri ve Rasin ilçesinin kuzeyindeki Esadiya, Tel Diyab, İbrahim'a, El Kasra köylerini roketlerle hedef aldı. Haseke'nin kuzeybatı kırsalında terör örgütüne yönelik operasyon devam ediyor. Türk roketlerinden bir tanesi devam eden topçu ateşinin çok uzak olduğu bir bölgede Tel Diyab'da rejim karakolunu hedef alırken herhangi bir can kaybının bildirilmediği ifade ediliyor. Yine 3 Şubat'ta yani 5 gün öncesinde Haseke'nin kuzeybatısında Türkiye sınırındaki Derbesiye kentinin doğusundaki Karza köyünde de Türk insansız hava aracı tarafından terör örgütünün sözde kadın koruma biriminden 3 kişiyi taşıyan araç hedef alınmıştı. Bununla ilgili güzel gelişmeler servis ediliyor. Amerika ne yapıyor derseniz, ülkemizin 5 gündür devam eden hava operasyonlarından sonra Amerika Birleşik Devletleri bölgede devriye gezmeye başladı. ABD devriyesi Suriye'nin uzak kuzeydoğusunda önceki saldırının etkilerini araştırıyor. Bununla ilgili haber servis edilmiş. Askerler bölgeden ayrılmadan önce bombardıman için araştırmalar yaptı. Bu olay Türk kuvvetlerinin bölgeyi hedef almasından 5 gün sonra gerçekleşiyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi kaynaklarına göre yine 31 Ocak'ta ABD güçlerinin o gün Haseke kırsalında 3 ayrı devriye düzenlediği de hatırlatılmış. Daha sonrasında ordumuzun operasyonlarından sonra ABD bölgede incelemelerde bulunuyor. Arka arkaya 2 devriye gerçekleşiyor cümlesi kullanılmış ve daha sonrasında El Kataniye kırsalında 3. devriye gerçekleşti. Ardından Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin üslere geri döndüğü belirtiliyor. Bu şekilde haber servis edilmiş.
Dünyadan çok sayıda haberimiz var. Onlara bakalım. Yunanistan 2021 yılında NATO'da gayri safi yurt içi hasılası yani kişi başına düşen gelir olarak en çok savunma harcaması yapan ülke oldu. Yunanistan'ın Amerika'yı bile geride bıraktığını görmekteyiz. Bununla ilgili haber servis edilmiş. Rusya'nın Vinsia sınıfı casus gemisinin Ukrayna'nın Odessa kentinden 20 deniz mili açıkta görüntülendiği belirtiliyor. Dün Rusya ve Fransa Cumhurbaşkanları Putin ile Macron Kremlin'de yaklaşık olarak 5 saat konuştu. Putin ve Macron 5 çeşit balık çorbası ve böğürtlenli geyik eti yediler. Tatlı olarak vanilyalı dondurmayla armut tart yedikleri belirtiliyor. Putin ile Macron 5 saate yakın görüştükten sonra basın toplantısı düzenlendi. Putin şu açıklamayı yapıyor. NATO bizi düşman olarak tanımladı. Batı tarafından güvenlik endişelerimiz göz ardı edildi açıklamasını yapıyor. Fransız gazetecinin sorusuna yanıt veren Putin oldukça sinirlendi. İzleyicilerinize, okuyucularınıza sorun. Gerçekten Rusya ile savaşa girmek istiyor musunuz cevabını veriyor. Ukrayna'nın NATO üyesi olması durumunda Rusya ile NATO arasında çatışma ihtimalinin yüksek olduğunu söyledi. Yine Rus milletvekili Anatoly Wasserman ise Ukrayna ordusunun hala çok ham olduğunu yani deneyimsiz olduğunu ifade ederek savaş için tarih verdi. Hazırlığın en az 6 ayda süreceğine inanıyorum. Ukrayna ve ABD bu yılın Ağustos ayına kadar saldırı şeklinde büyük bir provokasyona karar verecek açıklamasını yapıyor. Yine basın toplantısından sonra Putin'in aceleyle salondan çıktığını görmekteyiz. İran'a gidiyoruz. İran Genelkurmay Başkanı Muhammed Bakiri açıklamalarda bulundu. Yaptırımlar kaldırılırsa en büyük silah ihracatçılarından birisi olacağız. Bazı komşu ülkelere göre nükleer anlaşmanın ihyası bölgesel barış ve güvenliğe katkı sağlamak yerine onu riske atacaktır açıklamasını yapıyor. Yine Putin Macron'la görüştükten sonra Ukrayna Cumhurbaşkanı'na siyasi sığınma teklif etti. Eski Ukrayna Cumhurbaşkanı Petro Poroshenko'dan bahsediyoruz. Kiev tarafından siyasi zulme maruz kaldığına inanılıyor cümlesi kullanılmış. Pakistan Başbakanı İmran Han'ın Suudi Arabistan Krallığı İçişleri Bakanı Prens Abdülaziz bin Suud bin Nayef'i kabul ettiği duyuruldu. Doğu ve Orta Afrika, özellikle Somali, Mozambik, Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Tanzanya, Uganda için terörle mücadele istihbarat özeti yayınlanırken Ocak 2022'de terör örgütü DAEŞ'in burada varlığının arttığı belirtiliyor. İsrailli yetkili İsrail medyası Kan News'e konuştu. Türkiye ile dikkatli ilerleyeceğiz ama Orta Doğu'da sahanın her yerinde olmalıyız. En hafif tabiriyle Türkiye İran'la çok da iyi arkadaş değil. Bu yüzden ittifaklar kurmamızı engelleyecek kısıtlamalar uygulamamalıyız şeklinde işgalci İsrail'den açıklamalar geliyor.
Sudan'a gidiyoruz. Sudan'ın başkenti Hartum'da Sudanlılar yine gösteri düzenliyor. Askeri yönetimdeki Egemenlik Konseyi'nin feshedilmesi ve yönetimin bir an önce sivillere teslim edilmesi amacıyla gösteri düzenlendi. Güvenlik güçleri Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na doğru yürüyüşe geçen protestoculara tazikli su, gaz ve ses bombalarıyla müdahale ediyor. Kanada'ya gidiyoruz. Kanada'nın başkenti Ottawa'da 29 Ocak'ta başlayan aşı karşıtı kamyoncuların eylemi bugün de devam ediyor. Federal Parlamento binası yakınından görüntüler servis edilmiş. Tunus Cumhurbaşkanı Said dediğini yaptı. Kendisi Tunus Başbakanı Necla Buden Ramazan'la birlikte başkent Tunus'ta Kartaca Sarayı'nda bir araya geldi ve daha sonrasında görüşmede konuşan Said'in Yüksek Yargı Konseyi'ni feshettiği duyuruldu. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Somali Mogadishu Recep Tayyip Erdoğan Sağlık Bilimleri Fakültesi öğrencilerinin Covid-19 testi pozitif çıkan Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi için mesaj yolladığı belirtiliyor. Türk milletvekilleri Özbekistan'da ülke parlamentosunun alt kanadı olan Yasama Odası'nın birinci başkan yardımcısı, aynı zamanda Özbekistan-Türkiye Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Akmal Saidov'la görüştü. Milletvekillerinin Taşkent Büyükelçisi Olgan Bekar'ın da hazır bulunduğu görüşmede Özbek yetkililerle görüştüğü ifade ediliyor. Burada konuşan Akmal Saidov, ülkemde Ekim'de yapılan parlamento seçimlerinde Türkiye'de bulunan Özbek vatandaşların oy kullanmalarında Türkiye'nin çok büyük destek sağladığını, hatta Özbek vatandaşların sandıkların kurulduğu şehirlere ulaşmaları için onlara araç desteğinde bulunulduğunu anımsatarak çok önem verdikleri bu destek için Türkiye'ye teşekkür ediyor. Saidov, Türkiye, Özbekistan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülke. Bunu her zaman minnetle anıyoruz ve teşekkür ediyoruz. Bu yıl Mart ayında iki ülke arasında diplomatik ilişkilerin 30. yılı kutlanacak. Bununla ilgili olarak iki ülke parlamentoları arasında ortak bir etkinliğin yapılması planlanıyor açıklaması yapılmış. Bu haberde bu şekilde Özbekistan'dan servis edilmiş. Görüntülerin Özbekistan'dan olduğunu hatırlatalım. Evet dostlar, olabildiğince çok sayıda yeni gelişmeyi aktarmış olduk. Gün içerisinde diğer gelişmelerle görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.